Ki çok istiyor. Bir taraf kazanacak ve maçın başlama düdüğü geldi. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Isparta Spor'un gençlerinden tarihi başarı.
Mahmut şimdi çıktı oradan Isparta 32 Spor Emin. Emin'in pası Kemal'e doğru. Kemal Sinan koştu. Kemal araya girdi ceza sahasında. Kemal! Kemal! Kemal!
U19 Bölgesel Gelişim Ligi'nden şampiyon oldular.
1-0 öne geçiyor. Turgutlu Spor karşısında U19 Bölgesel Gelişim Ligi playoff finalinde. Kemal Bardak. Emin Mevlüt'ün asisti.
Isparta Spor U19 takımı Antalya'da oynanan U19 Bölgesel Gelişim Ligi Türkiye Şampiyonluğu finalinde Turgutlu Spor'la karşı karşıya geldi.
Diyar'a doğru Diyar. Diyar pası biraz kısa kaldı. Hüseyin alamadı. Sektirdi Berdan. Berdan karşı karşıya. Berdan geçti. Berdan! Berdan! Berdan Yelken! Isparta 32 Spor 2-0'a getirdi skoru. Turgutlu Spor karşısında.
Maçın normal süresi 1-1 sona erdi. Karşılaşmada direkt penaltı atışlarına geçildi.
Atak devam edecek. Şimdi ceza sahasında kontrol. Bir şut daha! Top ağlarda gol! Gol geldi. Turgutlu Spor beraberliği yakaladı. Turgutlu Spor beraberliği yakaladı. Yunus Emre için öncesinde bir penaltı beklentisi vardı ve maçın normal süresi 1-1 tamamlanıyor. U19 Bölgesel Gelişim Ligi. İşaret geldi Berdan. Berdan topu ağlara gönderdi. Isparta 32 Spor'da Berdan ilk penaltı atışını gole çeviriyor. Hakemin işaretini bekliyor. Mert işaret geldi. Mert de geldi. Mert vurdu. Kaleciyi ve topu ayrı köşelere gönderdi. Mert. Toplam skorda eşitlik var. Oyuncularından birisiydi. Diyar geldi. Diyar da attı. Diyar da topu ağlara gönderdi. Berat geldi. Berat direkten döndü. Berat Arslan kaleciyle topu farklı köşelere gönderdi ama topu da direğe gönderdi. İşte Berat'ın şutu. Kaleci terse yatırdı ama Emin Mevlüt de geldi. Emin Mevlüt topu ağlara gönderdi. Kaleci Mehmet köşeyi doğru bildi ama Mehmet Sarı işaret geldi. Mehmet Sarı topu ağlara gönderdi. Turgutlu Spor 3. penaltı atışından yararlandı. Nas. 90 artı 2. dakikada oyuna dahil olmuştu İlhami.
İlhami işaret de geldi. İlhami topla kaleci ayrı köşelere gönderdi. Isparta 32 Spor 4. penaltı atışından yararlandı. Eğer bu atış gol olmazsa, Isparta 32 Spor şampiyon olursa 5. penaltı atışlarına geçeceğiz. Ali Efe işaret geldi. Ali Efe de geldi. Ali Efe dışarı attı. Isparta 32 Spor şampiyon. Isparta 32 Spor şampiyon.
Penaltı atışları sonrası Isparta 32 Spor sahadan 5-3 galibiyetle ayrılarak şampiyon oldu. Yeşil Pembelileri finalde 32 Gençlik Taraftar Grubu da yalnız bırakmadı.
Playoff finali Türkiye şampiyon oluyor. Ali Efe topu ağlara gönderdi ve Isparta 32 Spor'u şampiyon yaptı. Penaltı atışları sonucunda uzun bir serüvenin sonucunda şampiyon Isparta 32 Spor oluyor. Taraftarları kutluyor.
VAR sisteminin uygulandığı müsabakaların ardından şampiyon takıma kupasını Türkiye Futbol Federasyonu Bilgi İşlem, Yazılım ve Futbol Turizmi Geliştirmeden sorumlu Yönetim Kurulu üyesi Ramazan Üçdan verdi. Isparta Spor U19 takımı aldığı bu galibiyetle Türkiye birincisi oldu ve Isparta tarihinde önemli bir başarıya imza attı. Isparta Spor U19 takımı yeni sezonda U19 Elit B Ligi'nde mücadele etmeye hak kazandı.